Köylü bir çocuk şehire giderse <laughs> ne olur? Ne olur? Göstereyim ne olur. Şöyle bir şey olur. Şöyle bir şey olur. Çocuk bir yerinde değil yani. Havada uçuyor. Bırak oraya. Buradan mı aldın? Al. Koy oraya. Tamam. Gel şimdi. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Kaçtı. Gel lan. Ters gitme, ters gitme. Allah Allah. Ondan sonra kızıyor.